Corvine Plus kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kingdom Flames of War adlı oyuna bir eleştirel bakış açısıyla yaklaşacağız. Tabii her eleştiri olumsuz olacak diye bir şey yok. Eleştirimizin asıl amacında yani böyle güzelim bir oyunu daha fazla oyuncunun oynayabilmesini hedefliyor olmamız. E, oyun güzel bakıldığında ama şöyle bir kaç eksiği yok değil. Bu da oyuncu kaybına yol açtı. Bu adam bizi mi kesecek? <laughs> Hayır. Zaten kesse de pek karşılık verecek gibi durmuyoruz. Oyunda sayılı mitik var. Bu eleman yani içimizden geçerdi ama kimmiş o? Asamesa. Nick'i tanıdık geldi. Bu arada Dayı Klanı'nı da tebrik ediyoruz. dört ve dört turnuvasında birinci oldular. Oyunun şu an şeyleri diyebiliriz yani. En iyileri o klanda. Heh, biz ne diyorduk? Çok oyuncu kaybetmesinden bahsedeceğim önce. Oyuncu çekememek değil çünkü bunlarınki. Oyuncuyu şöyle çektiler ilk başta. Çok güzel reklamlar yaptılar. Yayıncılarla anlaştılar. Yani olabilecek her şeyi yaptılar ama oyuncuyu ilk günden daha kaybettiler. Nasıl kaybettiler? Millet hype'lanmıştı işte yeni oyun geliyor. Nasıl kasalım, nasıl edelim diye. Bir şey açtılar mesela, büyücü harici bütün arkadaşlar moblara mis vurmaya başladı. E öyle olunca kimsenin de hevesi kalmadı ilk günden. Görev yapacaklar. yedinci bölüme geliyorlar. yedinci bölümde moblara mis vuruyorsun. Yani o oyunu oynayamazsın zaten. E tabii hatalarını hemen telafi ettiler. Şöyle bir şey, e, hatalarını telafi etmeye çalıştılar diyeyim. Çünkü onlar da yurt dışı kaynaklı bir oyun olduğu için hemen şey müdahale edemediler. Onlar da fark ettiler. Ama keşke öncesinde yayıncılara yaptırmış oldukları yayınlarda bunu fark edebilselerdi. üç beş kişiye oyunu denetebilselerdi. Yani kimse mi altmış yetmiş levele hesap kasmadı bundan önce? Çünkü bir on günlük süreç vardı galiba. O zaman ben yayın açmıyordum. Yayın açsaydım muhakkak oynardım böyle. Birden yetmişe diye challenge yapardım. Ama işte aksilik öyle çok büyük klanlar vardı. Onlar bıraktı mesela bildiğim kadarıyla. Ben de ilk girdiğimde lonca otuz kırk kişi filandı. En sonunda dört kişi kaldı günümüzde şu an. Yani tabii lonca dağıldı. Herkes farklı bir yere gitti de. Çoğu oyunu bıraktı. Yeni gelecek oyunlardan bahsetmeye başladılar. Yani böyle bir rekabet ortamının içinde hata lüksü çok az bu tarz oyunlarda. Oyunda pay to win var mı onu söyleyeyim. <laughs> Oyunda pay to win'in kralı var. Hani yok dersek yalan söylemiş oluruz. Ama emek vererek sen de bir şeyler yapabiliyorsun.
Onda da hani şey yok. Ee, bir engelleyici durum yok. Ha, bir haftada yapmıyorsun da iki haftada yapıyorsun. Atıyorum. O konuda e, zaten ilk başta şeydi. Daha yeni açıldı. iki üç tane güncellemeyle şuralar yeni açıldı. Issız tapınak yoktu. Bir de Kin Labirenti üç yoktu. E bunlar yokken şuraya zaten yüz kırk yüz otuz kaldı bir oyuncu girebiliyordu. Ya da buraya, şuraya. Şuraya seksen K'da girersin ya. seksen doksan K'da girersin. İşte çok fark yoktu. Şimdi işte şuralar açıldı. Kin üç açıldı. Orası kaç istiyor? iki yüz seksen mi? üç yüz yirmi mi ne istiyor? Daha giremedik. Ya giriyorum da dört çarla birden giriyorum. O da şeyden düşüyor yani. Verimli olmuyor. Bir de anlayamadığım şey şu ya. Mesela Kin Labirent değil, Dünya Zindanı'ndan göstereyim. Birinci katta şu itemleri veriyorsun. Bunları veriyorsun. E ikinci katta da değişik bir şeyler var şu itemlerden. E, ekstra hiçbir şey yok ya. Burada burada şeyin ne işi var Allah aşkına, mavi item. Bunların ne işi var? Ya bu da benim serzenişim olsun. Oyun mu gitti ya? Ban mı yedik? Ne oldu? <laughs> Anasını satayım. Herhalde bir internet kopukluğu yaşadım. Aa, sürem mi bitti acaba diyeceğim. Yok, sürem de vardı. Daha bir dakikam varmış. Bunu otomatik bir tamamlayalım. Oyunun başka ne eksikleri vardı? İşte ilk başta dediğim gibi hani şey yapamadık. Adamın otuz beş kırk level gizli gücü vardı. yetmiş level olmuş. Daha birinci gün. Ya o da emek vererek kasıyor tamam ama büyücü olduğu için kasabilmiş yani hesabını. Biz elli beş levelde, elli altı levelde kaldık öyle. Hele altmıştan altmış beşten sonrası bölümdü yani böyle. Ben hatta hemen kapattım Corvin'i. Yeni bir çar açtım Gandalf diye. O da büyücü, bunu geç, geçmiş durumda yani şu an. O yüzden hani ölü doğan çocuk gibi oldu bu oyun biraz. İlk başta o kadar insanın bırakması birden. Ha, şimdi şeyi düzelttiler mesela. O hatayı düzelttiler. Şu an sınıflar arası bir eşitlik var diyebiliriz yani. En azından uçurum yok. Herkes o kadar emek veriyor. ikide iki yaptık. Dur bakalım, belki bir şey çıkar. Aa, Bir diğer şey mesele de mesela şu an e, oyunda droplar çok az. Yani şimdi yorumlara şey yazmayın da yo bize düşüyor falan yazmayın. Çünkü bende on altı tane çar var. Hani on altı çara düşmeyip de sana düşüyorsa zaten git bir tane sayısal loto oyna. Yani bayağı şanslısın demektir bu. Drop yoktan kastım hani hep keşke böyle olsaydı. Şu itemler değerli olurdu. Ama şu an baktığında mesela neydi o itemin adı ya? Ateş ejderhası. Bunun oyunun en iyi itemleri yapılıyor. Düştüğü fiyata bak, iki yüz doksan iki. E bunu bir hafta önce binden iki binden alan adam enayi miydi? O kadar oyuna emek verdi o adamdan. Şey politikası yok ya. Böyle ticareti koruma politikası yok gibi gördüm ben. Ne yapacağız şimdi? Bunun bitmiş var şey eventimizi yapalım. Heh, asıl meseleyi söyleyeyim. Keşke şunu oyunun başında getirselerdi. Vurduğun damage'i görmek. Ya böyle güzel bir şey var mı yani? Ya oyun şu gelince var ya öyle bir rahatladı ki. Adama kaç vurduğunu bilmiyorum. Adama vurup vurmadığını bilmiyorum. Tamam, cambarı gözüküyor da ben şimdi açmadım. Ama yani kendinin gelişip gelişmediğini de göremiyorum. Kritikle mesela beş bin dokuz yüz vuruyor çar. Ama öteki türlü kaç vuruyordu, kaç oldu acaba? Tamam, gizli gücü açtın, çok güzel de. Yıldız bağının etkisi oyuna ne? Bu niye bu kadar düşük olmuş şimdi? Bunları hemen bir yapalım. Bu arada bu haftanın e, şeyi kodu Rain. Yağmur olan İngilizce. Hadi yüzde dörde de okey diyelim. Yani hem mevcut oyuncuyu elinde tutmak hem de yeni gelen oyuncuları çekmek için bu oyunun bence artık yeni bir server açması gerekiyor bana göre. Yeni server nasıl olacak? Herkes eşit başlayacak. Oyunun mesela şu an açılmasını bekleyen bir kitle de var. Çünkü ilk başta adam geri düşünce ne oldu? Yapacağını yapamadı. Çok iddialı insanlar vardı. Ama işte mevcut sınıfından dolayı oynayamadı oyunu.
Puanımız kalmamış. Yani çok fazla yeni oyun geliyor. Acilen bence önlem alması lazım. Şey olarak kötü bir oyun değil. Oynanabilirliği yüksek. Hem mobil hem de emülatörden oynanabiliyor. O yüzden keşke ilk başta güzel bir, ya en azından bir ay denetselerdi de ondan sonra açsalardı. Çok farklı olabilirdi şu an. Şey dinliyor ama yönetim kesinlikle oyuncuların fikrine saygı duyuyor. Hani onlardan gelen fikirlere Instagram'da olsun, Discord'da olsun şey yapıyorlar yani. Böyle bir eksiğimiz varmış diye de kabulleniyorlar. Hiç o konuda şey yapmayacağım yani. Adamlar ilgili. Bayağı indirimli paketler de getirdiler. Ve her bakımda mesela ödül veriyorlar. Sizden süre çaldık. O sürenizin hani affı olarak özür mahiyetinde bir bakım ödülü veriyorlar. O konuda iyiler, cömertler. Ve eventler de güzel oluyor. Mesela şu anki event ne veriyor? Ee, tıt. Şu üç saat büyük ihtimal şey alırız bunu. Hatta alsak mı yani? Almayalım diyecekti. Tüh. Neyse, ejderha şey alırız bunu. Buna artık gerek yok. iki üç tane vardı. Çok ucuzmuş ya, alayım. Ama bundan da alasım geldi. Destansı dönüşüm kartı. Tamam, buna biriktireyim ben ya. Basar şimdi nasıl olsa. Bu arada itemleri toplu silmeyi göstermiştim ama bilmeyen insanlar varsa, yeni gelenler. Mesela tek tek parçalıyoruz ya envanterimizde olduğunda. Bunu bir kapatalım. Mesela şuradan eşyayı seçtik. Şunu parçalamak istiyorsun. Parçala diyorum, parçalıyor. Ama onu mesela envanterin çok doldu. Toplu olarak yapabiliyorsun. Şuradan tümünü seç, tıkla parçala. Onu da ayarlara gelmen lazım. İşte nereye kadar parçalamak istiyorum? Ben destansıyı da seçiyorum. Çünkü satılmıyor. Kendim giyeceğim kırmızı bir şey de yok. Ayarları kaydet deyip buradan parçalayabiliyoruz. Haberiniz olsun. Şuradan da günlük ejderha taşınızı alın. Şey beklemeyin. seksen beş olayım da şu ateş ejderhasını craftlayayım falan, bunu geçin. Çünkü ihtimali yüzde on. Değmez. yirmi tane yapacaksın. iki tane gelirse gelir. O da beş yüz elmas ediyor. Değmez. Şunu alın mutlaka. Bunu da işte haftalık olarak alabiliyorsunuz.
Yok yok ya. Craftlamaya değmez. Biriktirip de craftlıyorum. Yeni başlayanlar varsa onlara da altında alınanları göstereyim. Buradan toplu alıma hiç uğraşmayın tek tek alacağım diye. Mesela oyunda altın ne iş veriyor? Ben artık bilmiyorum yani. iki milyar altınım tekrar oldu. Gittim kitabı da aldım. Altına biraz daha bir şeyler alınabilirdi. Ya en azından şey yap. yüz bin altına bir elmas falan var. on elmas var. Ya da el, altınla alınabilecek bir şeyler koy. Üretim yapıyoruz yapıyoruz. Sana mısın demiyor. Bitmiyor ki altın. Ya da üretim fiyatlarını arttır. En azından e, şeylerin fiyatı artsın. Neydi onlar? Malzemelerin fiyatı artsın. Özel kumaş filan şeye düştü ya. on beş bin tanesini yüz elmasa satıyorum. Olacak iş mi? Eskiden ne kadar pahalıydı. Bu becerilerden de şeyi geliştirelim. Şunu normalde geliştirebiliyorsunuz. Hazır haberiniz olsun. Hasar azaltma mı? Fiziksel, fiziksel iyidir yani. Bunu en alttan yapın arkadaşlar. yüzde yirmi beş ihtimal. Bence böyle daha çok geçiyor. Tabii ki de hurafe. İnanmayın. Şey gibi. Metin ikide demirci alnını silerken bas gibi bir şey. Dur ikide bir gidiyoruz. yüzde elli mesela şu an. Yok yüzde otuz üç mü? Şu an çok düştü. Şu an tam yüzde yirmi beş. Şimdi yüzde on yedi buçuk. <laughs> yüzde on dörtlerdeyiz ya. Siz üstten yapın arkadaşlar. Alttan olmuyormuş. Yazık ettik ya kitaplara. Neyse benim anlatacaklarım bu kadar. Eklemek istediğiniz bir şey varsa. Umarım yeni serverda gelir yakın zamanda. Ya öyle bir dedikodu var şu an. Ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz hesabı. Bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey varsa ya da benim eleştirilerimi eleştirecek bir şeyiniz varsa yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.